Boyunda kilitlendik. Artık 2,5-3 senedir boyunla uğraşıyoruz ve gideremiyoruz. Bu esnada son zamanlarda uyku problemi başladı. Hareketsizlik başladı. Mutfağa dahi gidemiyor. Kendi işini, görevini yapamıyor fazla. Ve devamlı biz yapıyoruz onun bütün görevlerini. En son hastaneye giderken yürüyen sandalyeyle götürdük. En son.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaştan şeyi aldıktan sonra 2 haftadır kullanıyoruz.
Kullanıyorsunuz.
2 haftadır kullanıyoruz.
2 günde bir tane bant yapıştırıyorsunuz ortalama 48 saat.
2 günde bir bant yapıştırıyoruz. Bir de buraya her gün yapıştırıyoruz.
B12'de her gün. Şu B12 her günden bir de ağrı bandı 2 günde bir toplamda.
Her gün yapıştırıyoruz. En son bugün mutfağa girdi, kendi yemeğini yaptı. Ben başka bir şey demeyeyim. Yani hareketleri düzeldi, uyku düzeni düzeldi, enerjisi iyi, gözünü açtı ve şu anda hiç oturamıyordu.
Enerjisi iyi. Gözüne fer geldi, açıldı şey yaptı.
Devamlı yatar halindeydi. Şimdi oturuyor, sohbetini yapıyor, şeyini yapıyor. Televizyon dahi seyredemiyordu yani, bu kadar.